sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz beyin, sinir ve omurga cerrahisi uzmanı operatör doktor Erkan Yıldırım. Erkan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Biz de aynen, aynı dileklerdeyiz.
<laughs> Çok güzel konulara e, önem gösteriyoruz burada hocam sizlerle. Çünkü ekran başındaki seyircilerimiz gerçekten birçok konuda e, sizlere soru sormalarımızı istediler. Bunlardan birisi de bel ve boyun fıtığıyla ilgili. E, çok fazla kafa karışıklığı var. Ameliyat olunsun mu, olunmasın mı? Bu konuda engin bilgilerinize ihtiyacımız var açıkçası. Sizce bel ve boyun fıtığı tedavilerinde ameliyatsız yöntemler nelerdir?
Şöyle, aslında bu konu şu an tıp biliminde, özellikle beyin cerrahisinde çok önem verilen bir konu. Çünkü artık herkes bir an önce ağrılarından kurtulmak, bir an önce iş gücüne kavuşmak, işine gücüne dönebilmek ve açıkçası da tedavi yöntemleri içinde çok da fazla riske girmek istemiyor. Tabii bu belirlemeleri belirli kaideler doğrultusunda yapıyoruz. Daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Hı hı. Kesin ameliyat endikasyonu koyduğumuz hastalar için açıkçası pek fazla şansımız olmuyor. Ama işte o geçiş zonundaki hasta prototipi için bazı tedavi yöntemlerimiz var. Bunlar gerçekten ameliyatsız sağ kalım, işe dönüm kısalığı oranlarını ciddi anlamda düşürüyorlar. Dolayısıyla günümüz tıbbı da daha fazla invaziv cerrahiler yerine, yani riskli, uzun süren, iyileşme oranı uzun cerrahiler yerine ameliyatsız çözümlere daha sıcak bakıyor diyelim. Boyun ve bel fıtıkları için de tabii bunlar geçerli. Şu anda gelen hastalarımızın büyük bir çoğunluğu bu hastalığın ameliyatsız bir tedavisi var mı diye soruyor. E, gelişen bilim ve teknoloji ışığında da biz de genelde hasta popülasyonuna ameliyatsız şekilde tedaviler sunmaktayız. En önemli konu hastanın kesin ameliyat endikasyonu olmaması, bunun dışındaki aşağı yukarı bel ve boyun fıtıklarının büyük oranda tedavisi ameliyatsız şekilde gerçekleştirilebiliyor.
Peki hocam bu yöntemleri böyle hangi yöntemler sayar mısınız böyle tek tek?
Burada bel fıtığı ve boyun fıtığına en çok sebep olan, daha önce de konuşmuştuk, dejenerasyonlar. E, dejenerasyon tedavi yöntemlerinin içinde şu an en anlamlı olanları kök hücreler.
Hı hı.
Kök hücre kullanımı bizim ameliyat sıklığımızı ciddi oranda düşürdü. Hastaların ameliyat olma oranlarını düşürdü. Üstelik geleceğin birçok hastalığında kullanılacak ana tedavi yöntemleri. Tabii ki teknoloji gelişiyor. Geliştikçe her şey daha fazla gelişecek ve ilerleyecek.
İlk başta kök hücreleri dejenerasyon tedavisinde kullanıyoruz artık. Hı hı. Beli oluşturan, boynu oluşturan, omurgayı oluşturan bağ dokusu, kıkırdak dokusu, o bölgedeki kemik yapılarının hasarlarında kök hücreler bizim için açıkçası tedavi protokolünde birinci seçenek olarak gündemde. Daha sonra e, sinir blokaj tedavileri kullanılıyor. Sinir blokaj tedavileri nedir? Hastadaki rahatsızlık çok ciddi bir kuvvet kaybı yaratmayacak boyuttaysa eğer ve sorunumuz sadece ağrıysa amaçlamamız gereken şey hastanın hayat standardını yükseltmek, kaliteli bir hayat yaşamasını sağlamak.
Kesinlikle.
Üstelik riske de sokmamak cerrahiyle. Dolayısıyla bunun o bölgedeki ağrıyı algılayan, kaslara ağrıyı yönlendiren, kaslardan da beyne ağrıyı yönlendiren sinirlerin bir çeşit blokajını yapıyoruz. Bunlar nasıl olur? Bölgesel steroid tedavileri, ozon tedavileri, intradiskal dediğimiz yani disk içine uygulanan çeşitli kimyasallarla o bölgedeki hasarı onarmak ya da mevcut hacimi, basıncın arttırdığı hacimi küçültmek. Asıl amacımız bu oluyor.
Hı hı. Aslında birçok şey var fark ettiysek, birçok tedavi yöntemi var ama en başta sormak istediğim şu, çok da şu sıralarda göz önünde kök hücre tedavisi.
Tabii ki.
Bu kök hücre nedir? Biraz bize açıklar mısınız Erkan Hocam?
Tabii ki. İnsanın embriyonal hayattan itibaren vücudunda var olan büyüme, farklılaşma ve değişim gösterebilen hücrelerdir.
Hı hı.
Örneğin derimiz bir ayda bir tamamen kendini yeniler. Dolayısıyla bu potansiyele sahip hücreler vücudun teknik kısmına girmeden belli lokalizasyonlarında hep depolanır ve vardır, sürekli üretilir. İşte bu bebek hücreler belli bir lokalizasyonda belirli etkenler yardımıyla hasarlı dokuya yönlendirilip orada çoğaltılıp mevcut transformasyonunu gerçekleştirilebilir.
Hı hı.
Yani hangi bölgeye verirsen o bölgenin hücresine dönüşüm gösterebilir. E bu da hasarlı dokuyla hasarsız dokunun yer değiştirmesi anlamına gelebilir.
Hı hı.
Ve çok etkili bir yöntemdir.
Çok da doğal gözüküyor hocam.
Peki bunun için kök hücre kaynağınız nedir hocam?
Birçok kök hücre kaynağı birçok hastalık için kullanılabilir. Burada önemli olan şey yine günümüz teknolojisi ve sosyal hayat içinde maliyeti düşürmek, hızlı sonuç almak, hasta gitgelini engellemeden bir an önce yapıp sonuç almaktır. Dolayısıyla insan vücudunda, kemik iliğinde, özellikle kan hücrelerinin üretim merkezinde, şimdi kulak kıkırdağında, hı hı. onun dışında göbek çevresinde biliyorsunuz orada bir yağ dokumuz var. Evet. Burada bizim mezenkimal kök hücrelerimiz var. Hı hı. Orada sabit olarak duruyorlar. Bu kaynaklar kullanılabilir. Aynı zamanda Yine değişik filtrasyon yöntemleriyle kandan da belirli oranlarda elde edilebilirler.
Hı hı.
Ama ana etken kıkırdak dokusu, bağ dokusu ve kemik yapısının dejenerasyonunu önlemede göbek çevresinden alınan basit bir liposuction yöntemiyle, siz daha hakimsinizdir bu konuya.
Hı hı. Evet.
Liposuction yöntemiyle alınan yağ dokusunun çeşitli filtrasyonlara maruz kalması sonucu oluşturulan hem volüm hem de kök hücrelerdir.
Hı hı.
En anlamlı kullanım yöntemi budur.
Peki hocam, radyofrekans tedavisinde neler yapıyorsunuz? Bel fıtığı ya da boyun fıtığının olduğu bölgeye mi uyguluyorsunuz, yoksa kasları ya da kemiklere ya da ağrı duyusuna sebep olan bölgelerindeki periferik sinirlere mi uyguluyorsunuz?
Çok güzel ve teknik bir soru Fatih Hocam. <laughs> Ee, sonuç itibariyle ağrının bir algoritması var, bir yolağı var ağrının.
Evet.
Ee, vücutta hasarlı doku çeşitli nöronlar yardımıyla bu hasarı beyne iletiyor ve bu yol içinde de ağrı oluşuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim ana problemi çözmeden, eğer problem bize çok ciddi bir sıkıntı yaratmayacaksa ana problemi çözmeden bu yolağı bir yerde kesmemiz lazım. Örneğin belimizde veya boynumuzda.
Hı hı.
O bölgede beyin ve boyun kemiklerini bir arada tutan faset eklemleri var.
Evet.
Faset eklemlerinden sinirler dağılıyor ve bu sinirler genelde ağrıyı algılamayı sağlıyor. İşte radyofrekans bu faset eklemlerinin lokalizasyonuna ya da kas dokusunun tamamen kendisindeki sinir liflerine yapılabiliyor.
Hı hı.
Bu ana hasarı engellemeden hastanın ağrıyı hissetmemesini ve gündelik hayatını daha kaliteli bir şekilde yaşamasını sağlıyor.
Peki kalıcı bir yöntem mi hocam? Yani daha sonrasında birkaç yıl sonra bunu yaptınız ve birkaç yıl sonra tekrar ameliyata gerek duyar mısınız?
Teknik olarak şöyle, zaten genelde ameliyat olmayacak düzeydeki hastalara yapılır radyofrekans.
Hı hı.
Ama radyofrekansla o döngü kırılabilirse eğer, hastaya göre değişir, hastalığın derecesine göre değişir, ağrının şiddetine göre değişir ve hastanın gündelik hayattaki aktivitelerine göre de değişir açıkçası. Bir kez radyofrekans yapıp tekrar ihtiyaç duymayan bir hasta grubu vardır. Ama ara ara tekrarlanarak etki sağlayan, tekrarlayan etkilerle ana tedavi mekanizmasını oluşturan grup da vardır. Dolayısıyla bu biraz hastalığın şekline ve hastaya göre değişir. Ama edindiğimiz tecrübeler, doğru lokalizasyon, doğru hasta buluşması olduysa eğer genel anlamda tek seferde sonuçlanıyor hastalıklar.
Pek çok kişinin de aslında kafasındaki en karışık konu. Çünkü internet sitesine bakıyor, artık günümüzde herkes YouTube'a bakıyor,
Evet, evet.
Komşularına bakıyor hocam.
komşularına bakıyor, çevresine bakıyor. Birisi diyor ki ozon yaptırdım, birisi diyor ki radyofrekans yaptırdım, birisi diyor ki işte iğne yaptırdım, birisi diyor kök hücre yaptırdım. Nihayetinde siz işin hem cerrahisini uygulayan, hem non-invazif dediğimiz cerrahi dışı uygulamayı yapan ve borderline dediğimiz tam sınırdaki vakalara da çok hakim bir hekim olarak.
Evet.
Bu yöntemler arasındaki kıyaslamanız nasıl? Kime ne yapıyorsunuz, kime ne yapmıyorsunuz? Bunu nasıl ayırt ediyorsunuz? Hastalara bu konuda ne diyeceksiniz?
Öncelikle bizi şu algoritmayı izliyoruz. Hastanın filmi, hastanın değerlendirmesi ve muayenesi.
Evet.
Tekrar söylediğim gibi kesin endikasyon koyduğumuz, ameliyat endikasyonu koyduğumuz hastaların dışındaki grubun şikayetleri.
Hı hı.
Bu ağrı nereden kaynaklanıyor? Öncelikle bunu öğrenmek, bunu anlamak çok önemli. Çünkü tedavi mekanizmasını buna göre belirlemek lazım.
Evet.
Bu algoritmada atladığımız her basamak bizim tedavide doğru sonuca ulaşamamamızı sağlar.
Evet.
Bunun yanında bu algoritmayı tam olarak işletsek bile bazı dirençli hasta grupları olabilir. Önemli olan şu: hasar nerede? Ligamanda mı, kemik dokusunda mı, bağ dokusunda mı, kas dokusunda mı? Bunun ayrımının çok iyi yapılması gerekiyor. Daha sonra uygulanacak tedavi yönteminin doğru lokalizasyona, doğru şekilde, doğru zamanda verilmesi her şeyin ana başlığı aslında. Dejenerasyonu çok fazla olan hasta grubunda dejenerasyon çok fazla var. Kemik yapısında, bağ dokusunda ve bu ilerliyor.
Hı hı.
Bunu bir yerde durdurmamız lazım.
Hı hı.
İşte bu hasta grubunda kök hücrelerin etkinliği söz konusu. Ama tek lokal olarak belli bir sinir hasarımız var ya da belli bir faset grubundan gelen bir ağrımız var. Bunu, bu hasta grubumuzda radyo frekansı gönül rahatlığıyla tercih edebiliriz. Bunun yanında artık intradiskal girişimlerde bölgeye ozon verilebilir, lazerle nükleus dediğimiz çekirdek yakılabilir, diskin çekirdeği, plazma kullanılabilir, çeşitli kimyasallar kullanılabilir. Bunlar da hastaların durumuna göre derecelendirilip etap etap yapılması gereken tedavi yöntemleridir.
Hocam o kadar güzel bir algoritmadan bahsettiniz ki ve çok netiz yani şu anda. Bilim değişiyor ve gelişiyor. Mesela bundan beş yıl önceki düşüncelerimizi, yani ben hekim olarak bazen tükürdüğümüzü yalamak kötü bir tabir ama <laughs> bunu yapıyorum yani. Yani bundan beş yıl önce, on yıl önce hayır dediğim şeyi şu anda evet. O zaman evet dediğim şeyi şu an hayır diyebiliyorum. Siz o noktadaki bir hekim olarak bu yöntemlerin kıyaslamasında şu daha etkili, bu gerçekten gelecekte çok çok daha iyi bir noktaya gidecek dediğiniz bir uygulama var mı?
Şöyle söyleyeyim, zaten bilim ve teknoloji gelişiyor. Söylediğiniz üzere bakış açımızı değiştirmezsek gelişemeyiz.
Evet.
Mümkün değil. Yöntemler gelişiyor fakat benim için geleceğin tedavi yöntemleri arasında kök hücreler çok önemli bir yer tutuyor.
Evet.
Dolayısıyla dejenerasyon tedavileri içindeki omurganın ana yapısındaki bozuklar, bozukluğun ana sorunu buysa, bunun tedavisinde gelecekte kullanılacak belki de en ileri yöntem kök hücre yöntemleri. Bu kök hücre yöntemleri gitgide gelişecek, bir sürü hastalığın tedavisinde kullanıldığı gibi. Şu anda her alanda kullanılacak kadar yeterli bir teknolojiye sahip değiliz ama Ee, genel anlamdaki spor çalışmalarında, ki bunlar bizim için önemli verilerdir. Yaklaşık bin vakalık otuz altı seri vardır burada.
Hı hı.
Bu grubun içinde bir yıllık ağrı algılama, işe dönüş ve hayat standardının artışı konusunda ciddi anlamda yol kat ettiğimizi gösteriyor bu uygulamalar.
Hocam gerçekten çok verimli, çok güzel bir program oldu. Teşekkür ederiz.
Çok
Verdiğiniz
Biz teşekkür ederiz.
teşekkürler.
değerli ve özet bilgiler için bizi gerçekten koca nöroşirurji kitaplarını okumaktan kurtardınız.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Gerçi, aynen.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Evet efendim, Beyin Sinir ve Omurga Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Erkan Yıldırım Bey bizlerleydi. Bize hakikaten bel ve boyun fıtığıyla ilgili olarak cerrahi dışı uygulamalar arasındaki kıyaslamalardan bahsetti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Programımız son hızıyla devam ediyor.